Oo! Vay! Sprint, deniz kızı oldun. Su altında konuşabiliyor muyum? Su altında nefes alıyorum. <laughs> Ben de deniz kızıyım.
Gördünüz mü? Sihrim sizi korur demiştim.
Felicity, kuyruğun çok yakışmış.
Senin kıyafetin de tam deniz altına göre. <laughs> Biz deniz kızlarıyız. Bu bence kesinlikle yapılmış en inanılmaz su sihri. Teşekkürler.
<laughs> Beğenmenize sevindim.
Aa, Peter böyle bir deniz kızı değişimi görmeyi çok isterdi.
<laughs>
Onun için selfie çekelim mi?
Tabii ki. Deniz kabuğu telefonum hazır. <laughs>
Başta yüzemiyordum. Şimdi duramıyorum. Sanki uçuyorum. <laughs> Felicity, Bree, bunu denemelisiniz.
Bir kuyruğun olması yüzmeyi çok kolaylaştırıyor.
Bisiklete binmekten de kolay ve daha eğlenceli. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Selam. Aa, Mora, seni görmek ne kadar güzel.
Seni görmek de öyle. <laughs>
<laughs> Mercan Sevgi Günü'nü bizimle kutlayacak yeni arkadaşlarını getirdiğin için teşekkür ederiz. Bu sene çok eğleneceğiz.
O zaman sizi tanıştırayım. Wonderwood'dan arkadaşlarım Tavşancık Bree ve Twist, Geyik Danessa ve Sprint, Tilki Felicity ve Flick.
Merhaba. Merhaba. Aa, yüzeyde yaşayan Wonderwood'lulara göre harika deniz kızlarısınız. Ben Martina ve bu ikisi de benim dostlarım. Tidy ve Bubbler. Merhaba.
Bu ikisi Glyde'ı hep tedirgin eder. Küçükken hep şakalaşırlardı.
Ve o şakaları artık bıraktılar. Değil mi Tidy? Bubbler? Bubbler, Tidy, size şaka yok dedim. <laughs> Sizi şakacılar, bunu hak ettiniz. <laughs> Peki kim şehre gitmek ister?
Evet.